Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Çünkü sabah erken kalktım. Bugün size arkadaşlar Brawl Stars kartlarımı tanıtacağım. Brawl Stars oyununu yani daha iyi görüntülemeyi bilmediğim için arkadaşlar. Çünkü daha YouTube'a yeni başladım. O yüzden şimdilik böyle devam edeceğiz. O zaman başlayalım. Bu arada bir vlog da bekleyebilir. Bayağı bir varmış ama. Bu arada arkadaşlar biz de kapımızı kapatalım ki aşağıdan ses gelmesin. Çünkü yemek yiyeceğiz birazdan, çabuk olsun. Arkadaşlar ee, Rico Kid var. Rico var böyle. Ben bu Rico'yu çok sevmedim ya. Çok güzel gelmedi gözüme. Arkadaşlar. Sonra El Primo var arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi El Primo var. Ve dörtlü kat var. Colt, Crow, Jackie ve Pam var. Durdurup bakabilirsin orada. Çabuk olmam gerekiyor değil mi? Steve ve El Primo var. El Primo'nun az önce tekli karttaki halini gördünüz arkadaşlar. Ama buradaki de tekli hali de bende var. Ve dinamikle piper, dinamikin açı şekli, piperin normal şeklindeki hali var arkadaşlar. Şöyle. Sonra Jolt. Bunlar bende üç veya iki tane vardı arkadaşlar. Korsan mı ne? Corsair. Korsan yani arkadaşlar. Hali var. Sonra Jackie'den bende bir tane daha varmış. Normal hali galiba. Böyle. Normal. Gene Evil var böyle ama bu kırmızı ve sarılı. Ben bir G S'li olarak <laughs> beğeniyorum. Bu var. Sonra Jolt'un normal hali var arkadaşlar. Bu da bana yani bir ay ya da bir hafta önce çıkmıştı herhal. Ve Bo var. Bu bana bir ay, iki ay önce çıkmıştı. Bo var. Ve M R Penguen var. M R'nin ne olduğunu bilmiyorum. Ama penguen olduğunu biliyorum P'nin. Böyle. Sonra Sihir'in normal hali var arkadaşlar. Arkadaşlar. Sihir'in e, böyle ne hali desek star hali var. Oyun star hali var. Oyun star diye düşünüyorum çünkü. Gördüğünüz gibi Bo'dan arkadaşlar bir tane daha var. İki tane var yani. İnanmıyorsanız göstereyim. Şimdi ama elime gelmedi ki. Gördüğünüz gibi iki tane Bo var bende. Sonra arkadaşlar Mısırcı Rico var. Süper Ender bu arada arkadaşlar. Maviler Süper Enderler arkadaşlar. Mortis var. Normal Mortis. Bundan bende iki tane var yine arkadaşlar. Söyleyeyim sizlere. Sonra Barley var. Mapley. Mapley. Bir Barley'imiz var. Bu e, ve arkadaşlar hikayesini anlatayım bu sırada diyeceğim de en son anlatırım arkadaşlar. Dinamik var. Tekrar bir dinamikten iki tane var bu arada. Sonra Gold Emz var arkadaşlar. Gold Emz'imiz var. Bu da bana daha bir hafta iki hafta önce bana çıktı diyebilirim yani.
Spike, Darlene, tabii Frank var. Bütün hepsi normal olmayan halleri var arkadaşlar. Dörtlü kart bu arada bu. Dörtlü kartlar çok güçlü oluyor. Altılı kart hiç hayatımda gelmedi bana. Var mıdır bilmem de. Sonra bir tane daha dörtlü kartımız var. Crow. Crow'un robot şeklinde hali. Jack'in de robot şeklinde hali. Bir tek burada Piper normal. Bir de sekiz bitin böyle yeşilli morlu cadı gibi hali var arkadaşlar. Ondan sonra Emz arkadaşlar. Emz'den bende bir tane daha var. Bir altın gold Emz var. Bir Emz var. Bir de ikinci bu şekil Emz var arkadaşlar. Bunun arkadaşlar sporcu hali var. Bu vardı gold değil. Bundan sonra altta hani oyunda gelir ya o var arkadaşlar. Sonra Colt'un bir tane daha korsan hali var arkadaşlar bende. Sonra Mortis dediğim gibi iki tane var demiştim zaten. Gördüğünüz gibi. Sonra Rose var. Rose. Bu da normal hali Rose'nin. Bu da ilk bir hafta iki hafta önce ne çıktı. Nani ve Leon var. İkisinde normal hali olmayan ikinci seri hali normal olanlar. İkinci seri diyebilirim veya üçüncü seri kostümler diyebilirim. E, bu arada Jackie'den bende bir tane daha varmış. Çok fazla üç dört tane Jackie'miz var. Crow var. Arkadaşlar ben bir saniyeliğine geliyorum. Geliyorum anne, bir dakika. Arkadaşlar işimi halledip geldim. Ben bu arada videoları çok durdurmak istemiyorum. Doğal halimle sizlerle konuş görüşmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane de Leon var arkadaşlar. Sarılı böyle normal hali. Bu da efsanevi bu arada. Nita var. Bunlar sırada arkadaşlar. Zaten ilk başta Sehel, Nita ve Joel geliyor arkadaşlar. Sehel'in nasıl okunduğunu bilmiyorum o yüzden. Nani ve e, Leon var arkadaşlar. Bir dakika yine işim çıkıyor ya. Ha? Evet arkadaşlar çok çabuk olmam gerektiği söyleniyor. Emz var arkadaşlar burada da bir tane. Bir dakika bende var üç dört. Mortis geçici cadısı. Bu da bana bir hafta iki hafta önce bu ne çıktı arkadaşlar. Sonra ikili karttan Jackie ve Crow var. Crow'un eski normal hali ama Jackie'nin normal hali değil arkadaşlar. Sonra Piper'ın normal hali var tekli. Sonra Dinamik var arkadaşlar. Dinamik'ten bu arada bende iki tane var. Şöyle göstereyim. Dinamik, dinamik. Dinamik kardeşli. Sonra Piper'in istek isteletorlu hali var. Destansı bu da arkadaşlar. Piper'i acayip çok seviyorum arkadaşlar. Kalsın kalsın. Jolt'un bir de yıldız hali var. Bundan bende bir tane var hali. Nita'yı burada çok değişik çizmemiş mi arkadaşlar yapımcılar? Yani Nita var sıradan buradan normal Nita. Tara var arkadaşlar ama bu normal hali değil hal hal. Bu da dörtlü kart. Bu ve Leon bir tek eski hali Penny ile bir değişik bir halde arkadaşlar. Şöyle. Sonra son olarak sekiz bit varsayılan sıradan var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz zil butonunu açıp abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.